Kabotaj Kanunu. Kabotaj Kanunu 1926. Sebep. Kabotaj Kanunu nedir? Sebebi nedir? Kabotaj Kanunu arkadaşlar Türk karasularında Türk gemicilerin veya Türklerin işletme hakkına sahip olması anlamına gelmektedir. Türk karasularının millileştirilmesi amacıyla Kabotaj Kanunu çıkartılmıştır. Türk karasularının ekonomik olarak Türklerin tekeline verme amacı. Türk karasularını ekonomik olarak Türklerin tekeline verme amacı. Bu kanunla Türk karasularında işletme hakkına sahip olmanın yegane şartı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kabul edilmiştir. Evet, böylece Türk karasuları millileştirilir. Dolayısıyla şunu hemen anlamış olmanız lazım. Bu kanunun, bu inkılabın yapılmasında en temel etki milliyetçilik ilkesidir. Biz kabotaj kanununu milliyetçilik ilkesinden dolayı çıkarmışızdır. Ve 1926'dan beri de kabotaj kanunu kutlanmaktadır. Türk karasularında sadece Türk vatandaşlarının ticaret hakkına sahip olmasıdır kabotaj kanunu.